Ben gidiyor mu? Gitmiyor çok iyi.
Lan müdür lan dur. İkidir. Hepinize tam diyorum sen laf atıyorsun ya.
Oğlum e- efekt efekt yaptım lan, çıksana işte.
Oğlum lütfen şuraya geçin artık hadi lütfen Allah rızası için hadi. Heh.
Tamam ben geçtim hadi.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Geçmiyorum ben.
Ya Allah'ım, ne yapacağım ben?
Oo. Oğlum taşak mı?
Geç hadi.
Lan şu adamın tipine, şu adamın tipini açsana bir tane. Arkadaşlar bir sonraki videoda siz de yer almak istiyorsanız aşağıda verdiğim açıklama kısmına verdiğim Discord linkine tıklayıp sunucumuza katılmanız lazım. Ve buraya videoya katılıyorum ya da direkt katılıyorum yazmanız yeterlidir. Biz size ulaşacağız. Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar gördüğünüz bu üç arkadaşı, üç arkadaşla V S atacağım. on iki on üç round'un sonuna gelen, yani beni yenen dört yüz yetmiş beş V P'nin sahibi olacak. Şimdi videomuz bu kadar basit. İlk üç tur Şerif. Ondan sonraki üç tur Guardian, değil mi? Guardian. Sonra
İlk üçe erişecek. Birisi üçe eriştikten sonra.
aynen birisi lan müdür lan.
Biri altıya eriştikten sonra.
Birisi ilk üçe geldiği zaman Guardian'a geçiliyor. Sonra Vandal'a. Zaten videoda görürsünüz. En sonunda operatör. Raşit eğer kazanırsan V P'yi nereye sokacaksın?
Ee, birikim yapıp ev almak istiyorum o şeyle. on beş yılda ev alabilecek kadar birikiyor.
Evet mantıklı. Peak rankın ne?
İlk rankım.
Peak peak. Max, max.
Hep peak.
Aynen.
Plat iki.
Helal olsun. Vallahi bu devirde çok zor gold'dan çıkmak. Ee, şu anki rankın ne?
Yes. Gold bir.
Evet Ege Beyler şu klonların artık sen ne yapacaksın V P'yi?
Ben mi?
Aynen kazanırsan V P'yi ne yapacaksın?
Ee, dur lan işte, dur, yaratıcı bir şeyler bulmam lazım. Ee, G K S ücretini ödeyeceğim.
Ee, evet. Biz şeye T Y T ödüyorsun.
Evet.
Evet. Peak rankın ne senin?
Gold bir.
Yalan söyleme lan. Şu anki rankını söylemiyorum. Max çıktın rank.
He Max. Gold üç.
Oğlum doğru söyle. Ben biliyorum burada seni.
Plat bir.
Hadi tamam plat bir olsun. Ege arkadaşlar. Egri. Değil mi? Egri de okunuyor değil mi lan Nick'in?
<laughs> Aynen.
Evet. Utku Beyler.
Evet, evet.
Kazandın V P'yi ne yapacaksın?
Evet. <laughs>
Oğlum bu görünüş. Kazandığın V P'yi ne yapacaksın?
Kazandığım V P'yi arkadaşıma hediye edeceğim.
Aa, hangi arkadaşını?
Bilmiyorum ki bulursam.
Tamam.
<laughs> Arkadaş <laughs> bir gün arkadaşım olursa vereceğim.
Arkadaşı yok.
Senin peak rankın ne? Ka- eğer kazandığın V P'yi bana hediye edebilirsin bu arada.
Benim no.
Tamam. Peak rankın ne senin?
Peak Rank'ın e, yirmi yücelik arası falandı.
Helal olsun. Bu adama fena güveniyoruz. Ama adam yeni e, uykusundan kalktı ve sıçıp geldi buraya. Şu an kimin nerede başlayacağını karar vermek için bıçak round'a atıyoruz. Kazanan istediği tarafı seçecek. Hadi Raşit başla. Amına koyayım kafam yarıldı.
Hı.
Ananı sikeyim. V S'miz başladı arkadaşlar. Raşit o tarafı seçti. Ben de buradayım şu an. Evet, Körler Savaşı. Aman Allah'ım.
Çek atmıyor ki headshot.
Aman Allah'ım.
Ben arada sinematik geçiş gibi bir şeyler yapıyorum ha bak. <laughs>
Lan dur, şerif almadım ha. Gel bakalım Raşit. Ananı satayım. Yok abi.
Yani İlk roundda neredeyse yanlışlıkla kaybediyormuşum bu arada. Zırh almamıştım.
Gel. Bir mermilik canı var arkadaşlar, durun.
Yok. Ya kafaya sıkıp sıkıp duruyorum.
Nihayet ya, bize bir tur aldık.
Gitmiyor bu adamın mermisi.
Ağlama hadi oyna.
Sen de taktiği anladın galiba. Gövde spamlamaya başlamıştın.
Yo anlamadım, mermiler rastgele gidiyor. Evet Raşit, yarışmaya nereden katılıyorsun?
Ee, Cu'dan katılıyorum.
Çok mu komik?
İnternetten katılıyorum.
Lan nasıl vurdun?
Vururum ben. Şimdi Guardian'la.
Ana, evet doğru.
Şimdi planımız ne?
Aç hileyi alalım.
Şu an Guardian round'una geçtik arkadaşlar. Gel bakalım Raşit. Oğlum ne yapıyorsun lan?
Uyarı flash.
Eğimi kaydırdım.
<laughs> Santeres Peak.
Raşit.
Heh.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Hani ısınmamıştın oğlum sen.
<laughs> Gövdeye doğru sprey atmaya başlamış.
Bu ne? Oğlum Raşit sen hile mi açtın? Ne yaptın amına koyayım? Vuruşlar ne?
Belki.
Gene öyle bir vuruş at. Oğlum oha lan Raşit.
<laughs>
Adama bak amına koyayım ya.
Rüzgar, yolu göster.
Vandal zamanı.
Oğlum bir tur, bir tur aldım lan sadece.
Yeter ya, bak altmış bir yaptım K D M'e.
Yeter abi dur.
Ben seni bulacağım.
Raşit.
Bir nokta seçip saldırıyoruz.
Oğlum.
Heh.
Tamam.
Amına koyayım senin rankın ne ya? Gold değil mi oğlum senin şu an?
Şu an gold birim. Peak'im öyle işte.
Harbi gitmiyor.
Körler savaşı amına koyayım ya. Oğlum sen var ya bak maçlarda şöyle oynasan şu an hepimiz plattık.
Ay iki tane headshot atmışım lan.
Şu an silah değiştirmiyoruz değil mi?
Maçlarda evet evet.
Bir sonraki roundda aynen.
Bir dakika.
Alo.
dokuz round oldu.
Oğlum
Yok.
dokuza değiştirin.
Utku bu göster artık.
Ne olmuş?
Şu an sekize bir.
Hı.
Oğlum çok
Fallikçe oynuyor bu ya.
Vandal hala değil mi?
Raşit'in saçma sapan şeyi güzel ya.
aynen aynen.
Ee, özel oyunu V S'si güzel oynuyor.
Of Raşit ne koydum ya.
Ya söyleyeceğim şeye.
Of.
Yani normal maçlarda normal maçlardaki gibi koşa koşa vurulmuyorum şu anda daha iyi. O yüzden.
Dur ben de koşarak vurmaya çalışayım.
Öyle <laughs> bildi yedik. Sabit duruyorsun gel.
Oğlum açım lan ben, elim titriyor.
H S miydin lan? H S'li misin?
Belki.
Raşit buradan comeback atarsan var ya. Gel bakalım. Biraz yaklaşayım monitöre falan. Oğlum onların hepsi onların hepsi şeydi yani.
Taktiği çözmüş Bedo ya. Bedo'daki ecel korkusu sizi ne güzeldi ya. Lan hile mi açıyorsun lan?
Ecel korkusu başladı. Yavaş yavaş alıyoruz.
Kafaya gitmemeye yemin etmiş ya bu.
Yavaş.
Nazar değdirdiniz ya.
Harbi Utku geldim var ya adama nazar değdirdin amına koyayım.
Harbi ya Utku. Git lan kodum. Cenabet ya.
İzlemiyorum bile amına koyayım ben.
Al işte.
<laughs>
Al işte ya ben.
İzlemiyorum bile, bile dediğin anda.
Ege yayın açsana bana.
Oğlum bak izlemiyorum dedin. Adam attığı vuruşa bak.
Bak. Bırak. Ha.
Ege yayın aç Ege.
Ekmeğimle oynuyor ya.
Arkadaşlar adam dokuz oldu. O yüzden şu an O P'deyiz. Oğlum kafamı bak kafamı bile var ya geri çektim böyle kafamı ya. Nasıl vurdun oğlum?
Gördün en arkasına böyle sırtına falan denk geldi.
Oğlum bu adam fena oynuyor lan. Siz hepiniz var ya böyle oynarsanız işim bitti amına. Lan ne oldu?
Peekledin kolunda.
Hayır onu demiyorum. Dürbün açtı da basmadım amına koyayım.
Son şeyden sonra on ikiden sonra.
Ne?
on iki olunca değişmiyoruz bu de.
on iki olunca değişmiyoruz. Oğlum bu adam fena oynuyor lan.
Bu adamın bir e-spor takımı bulun ya.
Raşit. Senin ben amına koyayım Raşit.
Oluyor. Sıraya gir.
Bitirdi. Beni bitirdi. Ana lan senin yaptığın çok mantıklı ha. İlk başta burayı seçtin. O P'de orayı seçtin değil mi?
Evet evet kesinlikle.
Gene vurulursam var ya.
Dur.
Hayır. Adıma sıçtım.
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var beni bekleyen.
Arkadaşlar görüyorsunuz Raşit fena şekilde beni bozguna uğrattı.
Adam kazandı.
Bu ne ya? Oğlum bak şu oynayışını maçta yapsam var ya şu an biz şeydik. Yüceliktik ya, harbi söylüyorum.
<laughs> Nerede?
Bu arada Utku seni yanlışlıkla arkadaşlıktan çıkarttım atayım derken. Arkadaşlar Raşit beni fena domalttı. Şimdi Utku'ya geçiyoruz. İnşallah domaltamaz. Şimdi Utku ilk round bıçak roundu, tamam hadi. Kazanan dört.
Tamam ben başla deyince başlayın. Dur başla.
Hadi. Oğlum senin elindeki ne lan öyle? Gel kim kimi yerse.
Kim kimden yerse, bir götün yerse.
Saldıranı seç. Saldıranı.
Saldıran mı şey mi?
Ne? Ee, savunma.
Senin kafanı sikeyim.
Helal olsun.
Mal.
Gel bakalım Utku. Bir domaltayım seni gel. Aç şunu. Şimdi Raşit'ten öğrendiğim taktiklerle. Oğlum.
Hadi tarıyorum ya ben.
Siz niye böylesiniz oğlum? Size ne oldu lan? Allah'ım ya.
Hazır mısın?
Aklıma çok güzel bir şey geldi. Ben de Utku P O V çekiyorum.
Helal lan sana. Aa, çok kötüyüm.
Basit abi. Görüyorsunuz. Bir yerden kar etmemiz lazım artık. Raşit fena bizi domalttı ya.
Yaparım bilirsin.
Hazır mısın?
Ulan Raşit. Hazırım. Buraya.
Yetenek kullanmak var mı?
Yok.
Yok yok.
Lan bu Şerif kaç vuruyordu gövdeden?
elli. Oğlum yediğin hasarda mı saymıyorsun? <laughs> Kendini göremiyor musun?
Yok.
Ben niye gö gözü tarıyorum?
Şimdi...
Çok sekiyor zaten Şerif. Gövde taramak en iyisi.
Şimdi Guardian'a mı geçiyoruz yoksa?
Yok yok. Sen üçüncü,
Ha,
Üç kez bir, sen bir
üçüncü round.
üçüncü o.
win daha alacaksın da Guardian'ı.
Tamam. Başlatayım mı?
Başlat. Bu sefer direkt pikleyeyim dur. Lan çıksaydın lan.
Ya Sertaç yeter be kardeşim ya.
Oğlum size ne oluyor böyle ya?
Oğlum ben kötü vuruyorum. Neyin, neyin ne oluyor ya?
Ha şu an şeye geçiyoruz, Guardian'a.
Şu Phoenix'i bir susturun.
Ben bir şöyle bir gerileyim şöyle. Lan çok güzel tahmin yaptım da nereye gitti mermi ya?
Biz Spike almak isteyen var mı?
Oğlum biz Raşit'e şeyi de sormadık. Çekileceğim mi çekilmeyeceğim mi diye. Ha Raşit senin video iptal ya.
Ya boş ver. Lan.
Tezgah lan bu.
Şey, göt.
Yeni taktik mi?
Of.
Şöyle demli bir çayı hak ettik ha.
Her roundda, her silahta bir kill verelim.
Fena yapıştırdım.
Kuvvet işareti izle ve öğren.
Lan!
Yazık kafana.
Oğlum!
Acemiliğe bak ya. Biliyor musun en büyük çektiğim sıkıntı da o.
Evet.
Ve çözümünü bilmiyorum.
Yakup'a sor ya, atsın bir tane.
Ya bu cringe müziklerden koyuyor duruyor.
Başlat.
Hadi göreyim sizi.
Oğlum Utku. Seni ben amına koyayım. Vandal. Gel Vandal.
Marş marş.
Gel.
Oo.
Allah'ım şu kuşanlı silaha bak şunun ya. Of. Gay silahını almış bak bak nasıl koşuyor.
Ebor ile sorun mu var? Hayırdır?
Bugün Spike'ı unutan yarın
Gay Vandal oğlum. Lan.
Aa!
Bana örnek.
Elim ısındı şimdi. Yavaş yavaş.
Uykudan uyandım getirildim ya. İyi bile ısıtmadım.
Gel.
Başlattım.
Yavaş yavaş. Bu arada Utku, yarışmaya nereden katılıyorsun?
Heh. Balıkesir'den katılıyor.
Kaç yaşındasın şu an?
on yedi.
Aa oğlum sen daha çocuk musun lan?
Sen de Ekimlisin, sen de on yedisin. Ne anlatıyorsun?
Ha.
<laughs> He, kabulleniş.
Oğlum mermi kafana gitti ya. Nerene çarptı mermi senin ya?
Omuzuma vurdum.
Bir yanlış cevap verdin bu arada. Nereden katılıyorsunuz sorusuna internetten diyecektin.
Adam öyle diyordu.
Organizasyondan katılıyorum.
Ya, ya şu yaptığı hareketlere bak. Şu yaptığı hareketlere. Kaç?
Şimdi O P'ye mi geçiyoruz?
Aynen. Kaç yaşında adamsın, şu yaptığın hareketlere bak ya. Bu arada arkadaşlar bunların hepsi ısındı ha.
Ya,
Ben hiç ısınmadan geliyorum.
ısındım mı? Oğlum uyuyordum, uyandım. Tuvalete girdim, maça geldim. Neyini ısındım? <laughs>
Gel. O pil alma şansım yok, gel. Lan ben de şeyin açılmasını bekliyorum lan perdenin.
Duvar açıldı zaten.
Animasyonu geç geliyor. Yakın duracaksın. Adam sıçarak eğim kasmış BEDO.
Helal olsun adama, vallahi ne diyebilirim ki? Şu hareketlere bak.
Nice.
Oh! Bebek gibi vuruş ha. Öyle bir döndüm ki. Bu arada Raci sana demişti ki şu bıçak roundunu kazanınca burayı seç demişti ama sen gittin orayı seçtin.
Sana avantaj olsun.
Eyvallah adamsın, eyvallah.
Başlatıyorum.
Başlat. Oğlum Utku o hareket ne lan? Ha?
Hadi bir de bekledim de kaçtı ya. Tam ortada durmak na- nasıl bir şeydir ya.
Gel lan bu sefer farklı taktik.
on ikinci roundda bir şey değiştiriyor muyuz yoksa O P devam mı?
Yok on ikinci roundda bir şey yok. Oğlum bak sana da sormadık lan. Neyse siktir et ya.
Hadi BEDO comeback.
Hayda.
Çok zor ya.
Sen niye shoulder atıyorsun Bedo?
Sakat kaldım dur.
Görmeden.
Omuzunla pik atmak nedir Bedo? <laughs> Adam omzuyla görüş sağlayıp çıktı yere.
Modeli büyük ya, o yüzden gözüktü.
Harbi oğlum benim kasa büyük lan.
Yoksa geniş birim.
Ben klasik şey yapabiliyor muyum? Of.
Tüh.
Oğlum şuradan dön şey yaparsam var ya Utku.
Döndürmek mi istiyorsun?
Yani dönersem sil oyunu.
<laughs> Tamam.
Başlat dur şöyle biraz yaklaşayım ya. E-sporcular gibi.
Tüh.
Helal be Bedo.
Yetenekler açık zannetmiştim bu arada. Neyse.
Oğlum sakın kör mör atma.
Az kaldı hadi Bedo.
Yapacağım oğlum hadi.
Kara geceler üzerime titreyen birçok.
Oğlum sizi domaltacağıma çok bariz inanıyordum ama işte inanmak yetmiyormuş. Oğlum Raşit'e Raşit bir nasıl domalttı ya?
İnanmak başarmanın yarısıdır, o yüzden yarı skoru.
Elo'da herif ya, ben bu ne dedim.
Nasıl altın?
Şimdi sıra Ege'de. Ege de iyi oynuyor benden. Bakalım ne olacak. Allah'ım yardım et, gel Ege. Bıçak versus. Oğlum. Lan ben kalkan almamışım.
İki soltaya gittin sen evet.
Doğru.
Kalkan almamışsın ya.
Neyse gel. Devam devam.
Gel. Tamam baştan mı o zaman? Şey mi? Hani iptal mi?
Ege nereye seçiyorsun? Ege nereye seçiyorsun? Yok devam devam. Nereye seçiyorsun? Oğlum siz neymişsiniz lan böyle?
Ha.
Ya Ege sen nereden katılıyorsun yarışmaya Ege?
Tamam bir şey olmaz şu an.
Ee, ben Kütahya'dan katılıyorum.
Aa. Oğlum sen nereye gittin Kütahya?
Aa tabii.
Ben de New Jersey'den katılıyorum. Şöyle bir mermi yiyormuş değil mi? Ege amına koyayım Ege. Ege.
Ha.
Ege'nin şerefi götürür.
Bak şu an gardiyan.
Guardian'a geçiyorsunuz.
Oğlum Ege bak en çok senden ümitliydim biliyor musun? Harbi söylüyorum.
Yazık sana Ege.
Yuu, beceriksiz.
<laughs>
Ressam.
Elim sonradan iş, iş yaptı ısındı yoksa.
Ne diyorsun ki siz gelse sizi tekrar tokatlarım diyorsun yani.
Tokatlarım.
İki katını alırım ama. Alırsam.
Dur biraz düşünmem lazım. Allah'ım Allah'ım.
Yani tutmuyor bari bir zoom açarak mı denesen acaba? Ege Bey.
Zoom açtım zaten.
Ege önde değil diye Ege'ye soramıyorsun da.
Şu an biz Vandal'a geçiyoruz değil mi?
Evet.
Ee, evet.
Aynen. Siz sigara kullanmıyorsunuz değil mi?
Ne alakalı?
Sigara parası verirdim. Lan nasıl vurdum lan?
Bunu en çok senin bilmen lazım değil mi?
Oğlum hayır, eğim var ya üstünde değildi lan.
İşte işte.
Ne diyorsun lan?
Yok bir şey, boşver. Belki de senden vurmuyor diye düşünüyordu diye şey yap.
Bak. Oğlum ya. Keşke ısınsın.
Ege arkadaşını zora sokmak istemiyor.
Ya ben şu an ondan şüpheliyim. Ege eğer öyle bir şey yapıyorsan, yapıyorsan yapma lütfen.
Ha?
Çünkü ben en çok Ege'ye güveniyordum ha. Harbi söylüyorum.
Bilerek umumazlık yapıyorsan diyor yapma diyor.
İyilik iyilik yapmış ol, videoyu uzat. Biraz daha round kazan.
Yo.
Oğlum video uzun oldu zaten ya.
Kesince zaten ufacık olacak.
Ege böyle ya. Bedo öyle kesmiyor. Ege sen ısındın mı?
Yo.
Of, şimdi operatör. Lan oğlum O P round'unu atlamışız lan. Ege amına koyayım. Yedim biliyor musun?
Niye shift'le pick attın la?
Bak şu şuna vuruşu izleyin. Neredesin oğlum hadi.
Ben Maliye Bakanı ya Ege. Hazineyi kurdu.
Vallahi adam hazine korudu. Adam bilerek mi kaybetti bilmiyorum. Normalde en çok bundan şeydi. Ha, en çok en çok bundan eminim yok.
Başka bir şey yok değil mi?
Başka bir şey yok. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi kaybettik. V P kodlarını attım. İlk Utku. Şey yap bakalım Utku al.
Evet. V P kodunu alıyoruz.
Ben test ettim başta ama. Bakalım kod çalışıyor mu? He.
dört yüz yetmiş beş V P hayırlı olsun.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Kaç V P'miz oldu? yedi yüz seksen beş V P var.
Mükemmel odun vermiş burada mağazada.
Champions'a yardım.
Gene gay, gay Odinler geliyor Utku'ya.
Alsam mı ki?
Oğlum senin kaç V P'in var ha?
Bilmiyorum.
yedi yüz seksen beş.
üç yüz on vardı, yedi yüz seksen beş oldu.
Evet, Raşit aç bakalım yayın. Utku senin bu fotoğraf.
Yeni mi gördün sen?
Açalım bakalım.
Dur Raşit bekle. Evet gir. Gir sen de gir. Hayırlı uğurlu olsun Raşit.
Ee,
Allah güle güle kullanmak nasip etsin. Nasip etsin. Kaç V P'n oldu? sekiz yüz seksen. Gece pazarında ne var senin?
Tüh ya yetmiyormuş.
Kapat.
Oo oğlum şu şey al lan. Minima Spectre. Değil mi o güzel? Evet. Onları da verdik. Ege Beyler maalesef mikrofon falan
Minima yetiyor mu?
Maalesef yetiyor.
işi kapatmış.
Kesene bereket Bedo'cum.
Hadi. Bir daha lütfen konuşmayalım uzun bir süre. Görüşürüz.
<laughs> Bir dahaki yarışa ne zaman ya?
Bir dahaki şey eğer gelirlerse izleyicilerle hadi bakalım. Daha şey yapmaya gerek.
Sen ben de izleyiciyim ya.
Eğer gelirler.
<laughs> Her videonu izledim oğlum, ayıp yalnız.
Tamam. Hadi görüşürüz.